Mustafa Karaca Hidrolik Eğitim Seti'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, artık bu eğitim videomuzda hidrolik sistemin devre elemanlarına giriş sağlayacağız arkadaşlar. Ee, bununla alakalı esasında bir ön çalışmayı yaptık. Ee, belli başlı prensipleri sizlere açıkladık. Ee, hidrolik sistemlerde kullanılan, bakın şimdi e, depoyu göreceğiz, tankı göreceğiz. E, tank e, yağları depolamakta görevli devre elemanı arkadaşlar. Dolayısıyla öncesinde zaten yağları detaylı bir şekilde açıkladık. E, akabinde artık hidrolik sistemlere esasında e, doğrudan bu videoda e, giriş yapmış olacağız. Tüm devre elemanlarını e, birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunların tipik tasarımı, tasarımlarında dikkat edilmesi gereken şeyler, örneğin işte hidrolik tank seçiminde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları birlikte irdeleyeceğiz. Şimdi sizlerden ricam, artık hidrolik sistemin devre elemanlarına girdiğimiz için arkadaşlar, örneğin bu videomuzda tanklardan bahsedeceğiz. İşte hangi elemanı işliyorsak onların sembollerini e, böyle notlarınızı alırken e, bir kenara bir köşeye yazın. Yani yazın derken çizin devre sembollerini. Çünkü yarın öbür gün hidrolik sistemin devre elemanları bittiğinde arkadaşlar sizler e, hidrolik sistemlerde kullanılan devre sembollerinin büyük çoğunluğunu ya da e, ana sembolleri öğrenmiş olacaksınız. Tabi hali hazırda FluidSim'i kullanırken bunları hazır çağıracağız ama e, şey olarak, çalışma e, mantığı olarak lütfen e, sembolleri bir kenara bir köşeye çizmenizi istiyorum arkadaşlar. Daha güzel öğrenmeniz adına. Şimdi hidrolik tanklar dediğimiz zaman arkadaşlar, hidrolik tanklarımız bizim e, hidrolik sistemlerin temelini oluşturacak. Şimdi e, hidrolik yağlardan bahsettik. Hidrolik yağları depo etmekle, depolamakla görevli devre elemanı tanklardır. Hidrolik tanklardır. E, bir tane hidrolik pompadan söz ettik. Hidrolik pompa dedik ki e, akışkana basınç kazandırarak akışkanı sisteme gönderir. Akışkan emme hattından girdi. Emme hattından sonra e, sistemde dağıtım hattında dolaştı. Sonra e, basma hattından tekrar ne oldu? Dönüş hattından geri döndü arkadaşlar. Dolayısıyla akışkanın en son geleceği yer yine tanklar, hidrolik tanklar. Dolayısıyla hidrolik tankların bu anlamda görevli e, görevleri depolamanın yanında tekrardan tanka dönen akışkanın orada dinlenmesini sağlamak, e, yabancı maddelerden arınmasını, temizlenmesini aynı şekilde sağlamaktır. Ve yine hali hazırda e, hidrolik tank üzerinde bulunan elemanlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. E, bakın e, şekil itibariyle de zaten görüyorsunuz. E, burada yağ ısıtıcı, yağ soğutucu ve diğer avadanlıklardan bahsedeceğiz. Aynı zamanda e, yağ tanka döndüğünde e, ısıtılacak, e, aynı zamanda soğutulacak. Bu e, nazaran neden böyle? Yağlar yüksek sıcaklıklara çıktığında e, soğutulma ihtiyacı doğacak arkadaşlar. Yağ soğutucularla ne yapacağız? Yağı soğutacağız. Aynı zamanda e, soğuk olan yağı da yağ ısıtıcılarla ne yapacağız? Isıtacağız. Bu da bizim için gerekli olan işlemler. Şimdi hidrolik tankların tasarımında arkadaşlar bakın e, ekranda gördüğünüz tank tasarımı dikdörtgen bir tank. Bunun yanında yine silindirik tanklarımız da bizim mevcut olacağız. Ama tabii daha e, çok dikdörtgen e, tanklar tercih edeceğiz. Yüzey alanları daha geniş olduğu için e, içinde bulunan yağı e, daha kısa sürede soğutabileceği için arkadaşlar. Daha doğrusu soğutma kapasitesi daha yüksek olacağı için. Tabii tank seçiminde yine bu detaylara değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle şöyle tank dediğimiz zaman e, bu olayı şöyle düşüneceğiz. Nasıl bir tasarım programı kullanıyorsunuz? Örneğin SolidWorks'ta montaj yapacaksınız. Sizin gövde parçanızı, ana parçanızı ilk önce çağırıp diğer parçaları ona birleştiriyorsunuz, değil mi? Dolayısıyla tank da bu sistemin, hidrolik sistemin temelini oluşturacak. Bakın zaten hali hazırda görüyorsunuz. Üzerinde bulunan bir sürü eleman zaten hidrolik sistemin aynı zamanda devre elemanlarını oluşturmakta. Şimdi şöyle birazcık inceleyecek olursak e, hidrolik tank üzerinde bulunan elemanları. Bakın hali hazırda dedik ki e, pompa akışkana basınç kazandırıp sisteme gönderecek. Dolayısıyla hidrolik tank üzerinde bir hidrolik pompa olacak arkadaşlar. Bakın emme hattından akışkanı gönderdi ve e, buralardan sızıntı olmaması adına bakın burada bir sızdırmazlık flanşı kullanılmış aynı şekilde. E, daha sonra akışkanın tekrar depoya döneceği bir dönüş hattı olacak arkadaşlar. E, tabii burada sadece tank ve üzerindeki bağlantılar gösterildiği için aslında şurada bulunan üst kısımda e, geriye kalan sisteme diğer bağlantılar da olacak arkadaşlar. Burada tankları biz işlediğimiz için sadece tank üzerinde neler bulunur bundan bahsedeceğiz. Şimdi örneğin bakın e, emme basma hattı filtreleri olacak arkadaşlar. E, emme hattında emiş filtresi, işte dönüş hattında dönme e, dönüş filtresi, basma hattında basma filtresi ve bir de yardımcı filtre olarak filtrasyon kullanacağız. Örnek veriyorum, siz emme hattında burada filtre kullanmadığınız zaman e, sıkıntılar meydana gelecek. Örneğin kavitasyon dediğimiz ya da e, korozyon dediğimiz sıkıntılar ortaya çıkacak arkadaşlar. Bunlardan yeri geldikçe bahsedeceğiz. Şimdi bunun e, yanında bakın e, tasarımında şu temizleme kapağı önemlidir arkadaşlar. Hidrolik tankların tasarımında e, bakımıyla onarımıyla alakalı benim parçam temizleme kapağı. Şimdi E, bu temizleme kapaklarını şöyle şekil itibariyle de göstermek istiyorum sizlere. Bunun tabi araştırmasını internetten de yapabilirsiniz ama e, hali hazırda ezber olmaması adına direkt burada örneğin e, bakın kademeli bir şekilde bir kapağım var. E, bunların tasarımı gereği bakın bu tık, e, burada biraz daha bombeli e, tank seçimi. Örneğin e, kapak seçimi. İşte R D üç yüz elli hidrolik tank temizleme, mekanik alüminyum alaşımlı kapaktır. Genelde malzeme olarak e, alüminyumdan imal edilir arkadaşlar. E, tanklarda kullandığımız temizleme kapakları ve gördüğünüz üzere de e, bu şekilde çeşitleri mevcuttur. Yani halihazırda basarımı, e, tasarımı, çok özür diliyorum. Tasarımı basittir arkadaşlar. Farklı şekillerde tasarlanabilir. Ama malzeme tayini açısından da genelde alüminyum alaşımını e, kullandığımızı söyleyebiliriz aynı şekilde. Şimdi e, tekrar şöyle baktığımızda e, burada yağın sıcaklığını gösteren depo üzerinde bir termometrem olmalı. Bakın bu neden önemli? Ya yağ soğutucu mu kullanacağım, yağı ısıtacak mıyım? E, belli başlı standart sıcaklığın üzerine çıktığımız zaman artık yağ ısıtıcı ya da yağ soğutucu e, hangisinin devreye gireceğini buradan belirleyeceğim arkadaşlar. Dolayısıyla hidrolik tank üzerinde bir termometre kullanmam gerekecek. Ee, onun haricinde yine bir havalandırma filtresine, sirkülasyon için bir filtreye ihtiyacım var. Nasıl emme basma e, hattı filtrelerini kullanıyorum. Bir de havalandırma filtresine ihtiyacım var. Bakın e, başka bir e, hidrolik tank üzerinde bulunan eleman boşaltma tapası. Yağ sistemde e, dağıtım hattında dönüp dolaştıktan sonra tekrar tanka geleceğini söyledik. Ve tanktan da bu boşaltma tapasından da arkadaşlar e, belli başlı yabancı maddeler ne olacak? Uzaklaşacak. Şimdi tank seçiminde dikkat edilmesi gereken unsurlarda bundan yine aynı şekilde bahsedeceğiz. Şimdi e, şu araya da bakın bir e, perde koymuşuz arkadaşlar. E, buradaki şurada bir plakam var gördüğünüz gibi. Bu plakamızın ismi de bölme plakası. Burada isimlendirmemiz ama e, ben sizlere söylüyorum. Burada bir şey dikkatinizi çekiyor olması lazım. Bakın bölme plakasını buraya rastgele gelip yerleştirmeyeceğiz. Benim emme hattım olacak, basma hattım olacak ya da dönüş hattı olacak. Baktığınız zaman bu ikisini ayırt edebilmek için, ayırmak için, yani dönüş sıvısının pompa girişine girmesini önlemek için böyle bir plakayı kullanıyoruz. Bakın burası önemli. Zaten şöyle plakaya baktığımız zaman e, şu dönüş hattından önce yerleştirilmiş. Yani bu iki hattı birbirinden ayırmak için, e, dönüş sıvısının pompa girişine girmesini önlemek için e, buraya koyacağımız bir e, bölme plakası olacak arkadaşlar aynı şekilde.
Yani belli başlı burada kullanacağımız, yani depo üzerinde kullanacağımız elemanlar bunlar. Örnek veriyorum. Mesela burada olmayan elemanlardan ne var? Şöyle başka bir kaynaktan hidrolik tankın resimlerine birlikte bakalım. Örneğin bakın burada bir tık daha farklı bir tank tasarımı var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Örneğin temizleme kapağı nerede? Burada üst tarafta. Bakın tankın aynı şekilde <clears throat> üstten görünüşünü görüyorsunuz bir üst resimde. Şöyle devam ettiğimde bakın elektrik motoru ne yapmış? Tankın üzerinde aynı şekilde kullanılmış. Zaten hali hazırda tank üzerinde bir hidrolik pompa varsa elektrik motoru da olmak zorunda. Çünkü bir güç ünitesine ihtiyaç olacak. Pompa nereden tahrik alacak? Motordan tahrik alacak arkadaşlar. Yani şöyle baktığınız zaman bana hidrolik tank üzerinde bulunan bir on tane elemanı gözünüz kapalı sayabiliyor olmanız lazım arkadaşlar. Bakın buradaki tasarımda da e, örneğin buradaki ayaklar farklı şekilde tasarlanmış. Bakın bir üstteki tasarıma baktığımda da e, buradaki ayakların e, biraz daha böyle dairesel radyusu olduğunu görüyorum. Bu şekilde tipik tasarımlarla karşı karşıya kalabileceğiz. Örneğin buradaki temizleme kapağı farklı. İşte buraya geliyorum. Farklı bir tasarım. Bakın bir önceki tasarımıma döndüm. Burada da yine farklı bir temizleme kapağı kullanılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi hidrolik tanklarda devre çizimlerinde bize lazım olacak devre sembolü olarak basit bir sembolüm olacak arkadaşlar. U harfi şeklinde. Şöyle gördüğünüz gibi. Benim ana temel sembolüm bu şekilde olacak. Ee, bunun yanında hidrolik tankın bağlantı şekline göre alttan bağlantılı e, dönüş borusu yağın altında. Bakın dönüş borusundan kastımız dönüş hattının, yani e, sıvının tanka döndüğü boru nedir? Dönüş borusu ya da dönüş hattı. E, bu boru yağın üstünde ya da altında, buna bağlı olarak yine e, sembollerin bu şekilde değişkenlik gösterebilecek. Sizlere tavsiyem temel sembolü bileceğiz arkadaşlar. E, bu şekildeki sembolleri gördüğümüzde de bunları yorumlayabiliyor olmamız lazım. Şimdi e, bunun yanında şöyle hidrolik yağ tankları seçilirken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bunları biraz inceleyelim birlikte. E, baktığım zaman hidrolik sistemin kullanım amacına uygun bir tank seçmem lazım. Şimdi e, üstü kapalı buradan ne anladık hocam? Hidrolik sistemin kullanım amacı derken neden bahsediyorsunuz? Arkadaşlar şimdi hidrolik tankı kullandığınız zaman e, Hidrolik sıvısı devir daim yapacak. Bir dağıtım hattının büyüklüğüne küçüklüğüne göre, hidrolik pompasının debisine göre hidrolik tank seçimi yapacağız. Yani esasında burada tankın kapasitesi devreye giriyor. Bakın ikinci maddede bana bunu söylüyor zaten. Hidrolik sistemin debisine ve basıncına uygun tank seçilmelidir. Şimdi tank ya da depo kapasitesine baktığımız zaman arkadaşlar dağıtım hattının büyüklüğüne göre ya da e, hidrolik sistemde kullandığımız pompa debisine göre ben tank seçimi yapacağım. Pratikte e, tankın kapasitesi, bakın burası oldukça önemli bir konu. Tankın kapasitesi pompa debisinin üç ila beş katı kadar alınır. Şimdi baktığımız zaman pompa debisini ben Q ile tanımlamıştım arkadaşlar. Eşittir. Örnek veriyorum, diyelim ki üç buçuk e, metreküp bölü saniye olsun diyelim pompa debisine. E, baktığımız zaman burada tank seçimi yaparken ne yapacağım? üç buçuk metreküp bölü saniye kaç litre yapar? bin ile çarptığımızda üç bin beş yüz litre değil mi? üç bin beş yüz litre benim debim olduğuna göre bu debinin üç ila beş katı kadar. Örneğin işte üç katını seçtiğimde dokuz bin, e, yanılmıyorsam on bin beş yüz. İşte on bin beş yüz litrelik kapasitede bir tank seçimi yapacağız arkadaşlar. Dolayısıyla tankın seçimi e, doğrudan debi ve basınca bağlı olarak değişkenlik gösterecek. Aynı zamanda yine dağıtım hattının büyüklüğüne göre. Örnek veriyorum, üç buçuk metreküp bölü saniye debide bir pompam mevcut sistemde kullanılan. Litreye çevirdiğimde üç bin beş yüz litre. E, dağıtım hattının büyüklüğüne göre de bunu beş kat büyük e, kapasitede bir tank seçimi ayarlayabilirim arkadaşlar. Örneğin on bin beş yüz değil de üç bin beş yüzün beş katı on beş bin, on yedi bin beş yüz litre kapasitede bir tank seçimi yapabilirim. Aynı zamanda hidrolik sistemde ısınan akışkanın kolayca soğuması için yerden e, yukarıda olmalıdır arkadaşlar. E, bu da e, şöyle diyelim, e, hidrolik sistemlerde hidrolik yağların miktarı e, tankın hacmine göre değişecek. Bir de şimdi dedik ya, hidrolik sistemde ısınan akışkanın kolayca soğuması için e, yerden yukarıda olmalıdır. Ne kadar yukarıda olmalıdır? Bu da genelde e, on santimetre gibi bir mesafedir arkadaşlar. E, yani e, şunu düşüneceğiz. E, yağın kolayca soğuyabilmesi için e, yerden e, yüksekte olmalı diyeceğiz. Bu maddede de aynı şekilde. Bu da tipik tasarımlarda dikkat edilmesi gereken başka bir konu. Şimdi ısınan akışkanın daha çabuk soğuması için silindirik tanklar yerine yüzey alanı daha geniş olan dikdörtgen şeklinde tanklar tercih edilmelidir. Burada tanklar konusuna girişte bu konudan bahsetmiştim arkadaşlar. Silindirik tanklar yerine daha çok Dikdörtgen e, ya da yüzey alanı geniş olan tanklar tercih edeceğiz. Bunun sebebi ise e, yüzey alanının geniş olmasından dolayı ne yapacak? E, daha hızlı bir şekilde soğutmayı sağlayabilecek. Her türlü aşındırıcı ve korozyona karşı dayanıklı malzemeden imal edilen tanklar tercih edilmelidir. E, tasarımı yapılan parçalar korozyon karşıtı olmalı arkadaşlar. Yani ya da korozyon, kavitasyon gibi işte aşındırıcı, zaten yağların bunlar özelliği. Yağların içinde de korozyona karşı, e, aşındırıcı özelliklere karşı ekstra katkı maddelerinin bulunduğunu söyledik. Dolayısıyla hidrolik tank içinde yağ bulunacaksa e, benim karşıma korozyon çıkabilir. Yeri geldiğinde e, bazı yerlerin e, aşındığını görebilirim. Dolayısıyla malzemeler gerekli e, mukavemet özelliklerinde sağlam bir şekilde imal edilebilmeli. Tanktaki yağ seviyesinin görülebilmesi için yağ seviye göstergesi olmalı. Bakın termometreden bahsettik. Yağın sıcaklığını öğrenmek adına bir termometre kullanılmalı dedik. Aynı zamanda bir yağ seviye göstergesi de olmalıdır arkadaşlar. Bakın burada yine ekstra bir bilgilendirme yapacağım. Şimdi şuraya baktığımız zaman hidrolik tanklarda bir emme hattı, basma hattının ve dönüş hattının olduğunu söyledik. Ee, bu yağ seviyesi de bakın emme hattını, borumu geldim, bu şekilde bağlantımı yaptım. Ee, şu şekilde diyelim ki bir seviyede şu anda ve bu emme hattının olduğu yerden bu mesafe genelde on santimetre olarak ayarlanmalı arkadaşlar. Yani on santimetrenin altına düştüğünde ne yapacağım? Ben gerekli yağ ilavesini yapacağım. Tabii bu yağ ilavesini yaparken işte doldurma filtresi vesaire gibi diğer avadanlıkları kullanacağız. Bunlardan da yine ekstra bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi geldik. Soğuk havalarda yağın sisteme geçişini kolaylaştırmak için bir yağ ısıtıcı bulunmalıdır. Yine depo üzerinde bulunan, hidrolik tank üzerinde bulunan başka bir eleman neymiş? Yağ ısıtıcı. Ee, soğuk havalarda genellikle tercihim. Sıcak havalarda da haliyle ne olacak? Soğumasını sağlamak için yağ soğutucu e, bulundurmalıyım arkadaşlar ya da bulundurmam gerekecek. Bakın tank boşaltma tapası metal artıkları tutmak için mıknatıslı olmalıdır. Yine önemli bir konu. Şöyle geldiğim zaman e, şurada bir boşaltma tapasının olduğunu görüyorum. E şimdi yağ sirkülasyon yaptı, sistemde dolaştı, tekrar geldi tanka. Dolayısıyla belli başlı e, özellikle metal artıklı yabancı parçaları tutmak için burada e, boşaltma tapasının mıknatıslı olması gerektiğine dikkat edeceğim arkadaşlar. Aynı zamanda diyeceğim ki tankın tabanı boşaltma tapasının bulunduğu yöne doğru eğimli olmalıdır. E bunun sebebi nedir sizce? Yağ tanka geldi, boşaltma tapasına doğru akışının hızlı olması için arkadaşlar. Yağın daha hızlı bir şekilde yabancı maddelerden arınması için burada da böyle bir eğim söz konusu olmalı.
Bakın yine hidrolik tank tasarımlarında şurada belli başlı federlerin olduğunu da görüyorum arkadaşlar. Bunlar da yine mukavemet arttırmak için diyebilirim. Şimdi ee, şunu söyleyeceğim. Başka diğer bir maddem de hidrolik sistemdeki akışkanın tanka dönüşünü kolaylaştırmak için dönüş hattı borusunun çapı emiş hattı borusunun çapından daha büyük olmalı ve emiş hattı ile geri dönüş hattı arasında bariyer olmalıdır. Yani bariyerden kastımız da şöyle bir biraz önce bölme plakasından bahsettik arkadaşlar. Ee, dönüş sıvısının dedik ki pompa girişine girmesini önlemek için araya bu şekilde bir bariyer ya da bölme plakası konur dedik. Ve akışkanın tanka geri dönüşünü hızlandırmak için de dönüş hattı, yani dönüş borusunun çapını emme borusunun çapından şu çaptan ne yapacağım? Daha büyük tutacağım. Eğer dönüşümü hızlandırmak istiyorsam ki keza bu benim istediğim bir olay. Ee, şu madde örnek veriyorum. Ee, yani yağın tanka dönüş hızının fazla olması, hızlı bir şekilde dönmesi demek benim istediğim bir olay arkadaşlar. Dolayısıyla emme e, fit, e, ne diyelim emme borusu çapı e, dönüş borusu çapından ne olmalı? Küçük olmalı. Bu gerek hesaplamalarda, gerek sizin tipik tasarımlarınızda, gerek tankı dışarıdan alacağınız zaman bile e, bu çap değerlerine dikkat etmeniz gerekmekte. Şimdi e, başka bir madde, sızıntı yapmayacak kadar dayanıklı, içerisine su, toz, e, parçacık gibi kirleticileri almayacak şekilde dış ortamdan e, korunmuş olmalıdır. Burada da esasında e, devreye filtreler giriyor arkadaşlar. Filtreleri de yine kendi arasında sınıflandıracağız. Emme hattı, basma, dönüş hattı ve filtrasyon şeklinde. E, burada da filtreler e, nasıl olmalı, e, tasarımları nasıl olmalı, bunlardan bahsedeceğiz. Çünkü şöyle bir şey söz konusu olacak. Hidrolik tank temel bir eleman arkadaşlar. Hidrolik tanka girecek bir tane yabancı madde sisteme girdiği zaman e, büyük olasılıkla ne olacak? Aksamalara sebebiyet verecek. Yani küçük bir demir parçası ya da yabancı bir maddedir ama e, sistemde sıkıntılara yol açacaktır. Dolayısıyla burada bakın emme hattında da, basma hattında da veya dönüş hattında da filtrelerin kullanılmasında fayda var. E, akabinde bunları kullanmadığımız zaman yine e, korozyon sebebi olduğunu da bilelim arkadaşlar. Şimdi tank temizliğinin kolay olması için e, temizleme kapağı büyük olmalıdır. Bakın temizleme kapağının e, değişik şekillerde imal edilebildiğini söyledik ama bir şey dikkatinizi çekiyor mu arkadaşlar burada? Hemen hemen baktığınız zaman dış çapları neredeyse aynı. Sadece ne oluyor? Geometrileri değişiyor. E, temizleme kapağının dedik ki hidrolik tanklarda kullanılma amacı e, bakımı onarımı için dedik ya da e, temizliğin daha kolay olması için dedik. E, temizliğin daha kolay olması için de bu temizleme kapaklarımızın e, büyük olarak imal edilebileceğini e, söylememizde aynı şekilde fayda var arkadaşlar. Şimdi bakın, oturup baştan aşağı ezber yapmanızı istemiyorum. E, hidrolik tank görevi, e, tank üzerinde bulunan elemanlar, e, bu elemanların belli başlı görevleri. Aynı şekilde tank sembolü, e, bunun yanında hidrolik tank seçiminde nelere dikkat etmem gerekiyor. Bakın belki de on tane madde saydık ama işlerinden bir tanesi bile e, az önemli demedim arkadaşlar. Bunların tamamı önemli. Bu kriterlere dikkati, e, bu kriterleri dikkate alarak bir tank tasarımı yapmalıyız. Ya da dışarıdan bir tank geliyorsa e, bu tankın bu kriterlere uygun olmasına aynı şekilde bakmalıyız. Bu konuya hassasiyet göstermemiz lazım. Şimdi e, bir de şundan bahsedeceğim arkadaşlar size. E, dedik ki soğutma anlamında e, daha tercih edilen bir tank olduğu için genelde dikdörtgen tanklar kullanılır dedik. E, silindirik tanklar yerine. Bu dikdörtgen tanklar içerisinde sıvı hacminin e, hesabı için şöyle basit bir hesaplama yapacağım. Bunun için de e, basitçe işte dikdörtgen tankın sıvı hacmi hesabı diye Google'da aratabilirsiniz arkadaşlar. E, buraya erişmesi çok zor bir olay değil. Şimdi burada bakın e, sıvı yüksekliği var, işte kap yüksekliği var. Kabın e, dikdörtgenler prizması olduğu için e, belli başlı genel boyutları bizlere verilmiş. Bakın buradan bunları değişken, e, değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. E, bunun yanında e, hesaplama sonuçlarında işte diyelim ki ben şöyle bir şey istiyorum basitçe. E, tank içinde kaç metreküplük bir sıvı var? Yani sıvının hacmini bulabilmek için manuel olarak nasıl hesap yapıldığını biliyorduk değil mi? Eğitime girişte ben size bahsetmiştim o olaydan. E, baktığınız zaman sıvı yüksekliği çarpı, bakın burada bin sekiz yüz çarpı bin çarpı üç bin yaptığınızda milimetre küp cinsinden hacmi bulursunuz. E, metreküpe çevirmesi de kolay. Ama bu işlemi hızlı bir şekilde yapmak istiyorsanız, vakit harcamak istemiyorsanız e, bu hakikaten bu anlamda güzel bir olay arkadaşlar. Bakın gerek tankın toplam kapasitesini bulmak adına, yani içinde ne kadar sıvı olacağını bulmak adına, gerek içinde bulunan sıvının hacmini bulmak adına güzel bir olay. Bakın mesela şurayı iki bin olarak revize ediyorum. <clears throat> Şuradan tekrar bir gelip hesapla diyorum arkadaşlar. E şöyle baktığınızda tank kapasitesinin görüyorsunuz değil mi? Değiştiğini görüyorsunuz. beş nokta yetmiş altı metreküp şeklinde. İşte litreye çevirdiğimizde de beş bin yedi yüz altmış litre. Hani dedik ya e, depo kapasitesi ya da tank kapasitesi önemli dedik tipik tasarımlarda ve genelde debinin üç ila beş katı kadar alınabilir. Normalde e, pratikte budur. Ama bu şekilde mesela bir hesap yaptığınızda işte tank kapasitesini ne olacak? Otomatik olarak bize vermiş olacak. Ya da e, bunun içerisinde bulunan sıvı miktarı. Bakın hakikaten güzel bir olay arkadaşlar. Neden? Çünkü bu boyutlarda bir tank tasarımı yapılacaksa diyor bana, tankın kapasitesi budur diyor.
Yani beş bin yedi yüz altmış litre sıvı alabilir. Ama mesela içinde bin, e, ne diyelim bin milimetre yüksekliğinde bir sıvı olduğu için içinde bulunan sıvı miktarını da aynı şekilde söylüyor. üç virgül altı metreküp, litre cinsinden de üç bin altı yüz litre veya geriye kalan boş hacmi de bana veriyor. İşte yan yüzey alanı veya toplam alan kapasitesi şeklinde bir takım değerlere buradan erişmeniz mümkün. Bakın bir değişiklik daha yapıyorum. Mesela dört bin olarak revize ettim. Hemen tank kapasitesinin ciddi anlamda büyüdüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Burada da yine şeklimin revize olduğunu gördüm. Şimdi bunu ister bir arkadaşınıza buradan mail olarak gönderin. İster gelin buradan arkadaşlar P D F olarak buna tıklayıp bir indirelim, bakın kaydedelim. Ee, bakalım burada ne veya bunun için bir link alabiliyorum. Örneğin bakın indirdiğim P D F'te e, bu basit hesabı bana bu şekilde verebiliyor. Dikdörtgen bir tank sıvı hacminin hesaplanması. Hem benim kullanacağım tankın kapasitesi belli hem de sıvı miktarı belli. Dolayısıyla bu da benim oldukça işimi gören bir olay olacaktır arkadaşlar. E, lütfen e, bu kısımları birazcık araştırıp e, uygulayalım. Umarım detaylı bir açıklama olmuştur arkadaşlar tanklar için. Tank üzerinde bulunan diğer avadanlıklarla bir sonraki videomuzda devam edeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.